İyi günler çok kıymetli takipçilerim. 28 Ocak 2023 Cumartesi, şu an saatlerimiz 14. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 3,04, Şanlıurfa 3,93, İzmir 10,73, İstanbul 5,87, Çorum 6,94, Çankırı 4,87, Çanakkale 6,25, Zonguldak 9,47, Yozgat 4,26, Yalova 7,52, Van 0,64, Uşak 8,86, Tunceli 2,17, Trabzon 13,05, Tokat 5,09, Tekirdağ 5,64, Sivas 0,35, Sinop 9,24, Siirt 6,08, Samsun 13,88, Sakarya 10,23, Rize 1,02, Osmaniye 13,66, Ordu 7,28, Niğde 2,09, Nevşehir 8,56, Muş 0,43, Muğla 7,37, Mersin 14,37, Mardin 3,59, Manisa 3,55, Malatya -0,97, Kırşehir 3,99, Kırıkkale 5,75, Kırklareli 2,68, Kütahya 7,42, Konya 7,71, Kocaeli 7,32, Kilis 6,13, Kayseri 8,01, Kastamonu 9,43, Kars -1,27, Karaman 7,57, Karabük 13,76, Kahramanmaraş 1,04, Iğdır 0,55, Isparta 4,0, Hatay 5,41, Hakkari 0,49, Gümüşhane -2,39, Giresun -4,72, Gaziantep 4,96, Eskişehir 9,28, Erzurum -2,18, Erzincan 2,29, Elazığ 1,83, Edirne 4,33, Düzce 12,22, Diyarbakır 3,99, Denizli 12,25, Bursa 4,02, Burdur 7,39, Bolu 8,42, Bitlis -1,53, Bingöl 0,29, Bilecik 6,98, Bayburt -0,03, Batman 6,89, Bartın 9,01, Balıkesir 8,62, Ağrı -2,37, Aydın 7,93, Artvin 6,73, Ardahan -3,09, Antalya 15,61, Ankara 9,0, Amasya 13,82, Aksaray 7,94, Afyonkarahisar 7,99, Adıyaman 1,99, Adana 17,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Pazar hafif kar yağışlı 4,37. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,69. Salı kapalı 4,59. Osmaniye Pazar kapalı 12,64. Pazartesi hafif yağmur 13,09. Salı hafif yağmur 11,19. Kilis Pazar parçalı az bulutlu 8,14. Pazartesi hafif yağmur 8,51. Salı kapalı 7,08. Karabük Pazar hafif yağmur 5,4. Pazartesi kapalı 3,87. Salı parçalı bulutlu 4,42. Yalova Pazar kapalı 5,41. Pazartesi kapalı 5,39. Salı kapalı 5,2. Iğdır Pazar parçalı bulutlu 5,06. Pazartesi parçalı az bulutlu 5,7. Salı hafif kar yağışlı 3,04. Ardahan Pazar hafif kar yağışlı -2,44. Pazartesi kapalı -3,45. Salı kapalı -2,42. Bartın Pazar hafif yağmur 1,58. Pazartesi hafif kar yağışlı 0,31. Salı parçalı az bulutlu 1,36. Şırnak Pazar hafif kar yağışlı 3,51. Pazartesi hafif yağmur 3,98. Salı hafif yağmur 1,75.
Batman Pazar hafif yağmur 6,62. Pazartesi kapalı 8,94. Salı orta şiddetli yağmur 3,91. Kırıkkale Pazar parçalı az bulutlu 3,09. Pazartesi parçalı bulutlu 0,32. Salı parçalı az bulutlu eksi 0,87. Karaman Pazar parçalı bulutlu 5,5. Pazartesi hafif kar yağışlı 1,73. Salı kapalı 0,9. Bayburt Pazar hafif kar yağışlı eksi 1,33. Pazartesi kapalı eksi 1,75. Salı kapalı eksi 1,68. Aksaray Pazar hafif yağmur 6,35. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,43. Salı hafif kar yağışlı 2,08. Zonguldak Pazar hafif kar yağışlı 1,55. Pazartesi hafif kar yağışlı 1,11. Salı parçalı az bulutlu 1,67. Yozgat Pazar kapalı 3,6. Pazartesi kapalı 2,94. Salı kar yağışlı 0,81. Van Pazar kapalı 1,05. Pazartesi parçalı bulutlu 0,47. Salı hafif kar yağışlı 0,91. Uşak Pazar kapalı 5,16. Pazartesi parçalı bulutlu 3,99. Salı kapalı 1,6. Şanlıurfa Pazar parçalı az bulutlu 8,11. Pazartesi kapalı 8,34. Salı hafif yağmur 7,01. Tunceli Pazar hafif kar yağışlı 2,04. Pazartesi hafif kar yağışlı 1,79. Salı hafif kar yağışlı 2,99. Trabzon Pazar parçalı bulutlu 8,55. Pazartesi hafif yağmur 6,41. Salı kapalı 6,44. Tokat Pazar hafif yağmur 1,33. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi 1,4. Salı kapalı eksi 1,03. Tekirdağ Pazar az bulutlu 4,5. Pazartesi parçalı bulutlu 4,39. Salı kapalı 5,2. Sivas Pazar hafif kar yağışlı 0,48.
Pazartesi hafif kar yağışlı 0,55. Salı hafif kar yağışlı -0,64. Sinop Pazar hafif yağmur 4,45. Pazartesi hafif kar yağışlı 1,77. Salı hafif yağmur 1,25. Siirt Pazar hafif yağmur 3,99. Pazartesi kapalı 6,43. Salı hafif yağmur 4,73. Samsun Pazar hafif yağmur 6,01. Pazartesi hafif yağmur 4,73. Salı hafif yağmur 5,26. Sakarya Pazar hafif yağmur 4,31. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,44. Salı kapalı 5,3. Rize Pazar hafif kar yağışlı 1,41. Pazartesi kapalı -1,99. Salı kapalı -1,0. Ordu Pazar hafif yağmur 1,36. Pazartesi hafif yağmur 0,31. Salı hafif yağmur 0,02. Niğde Pazar hafif kar yağışlı 3,04. Pazartesi hafif kar yağışlı -0,38. Salı hafif kar yağışlı -0,47. Nevşehir Pazar kapalı 3,29. Pazartesi kapalı 2,12. Salı hafif kar yağışlı 0,62. Muş Pazar kapalı 0,25. Pazartesi hafif kar yağışlı -0,45. Salı kar yağışlı -1,17. Muğla Pazar hafif yağmur 6,41. Pazartesi açık 6,37. Salı parçalı bulutlu 3,95. Mardin Pazar parçalı bulutlu 7,08. Pazartesi hafif yağmur 7,34. Salı hafif yağmur 4,52. Kahramanmaraş Pazar hafif kar yağışlı 1,76. Pazartesi hafif kar yağışlı 1,35. Salı kapalı 0,81. Manisa Pazar kapalı 6,58. Pazartesi parçalı az bulutlu 3,47. Salı kapalı 2,86. Malatya Pazar kapalı 1,05. Pazartesi kar yağışlı 0,81. Salı kapalı 1,13. Kütahya Pazar parçalı bulutlu 3,57. Pazartesi parçalı bulutlu 0,14. Salı kapalı 0,58. Konya Pazar hafif yağmur 4,89.
Pazartesi hafif kar yağışlı -0,67. Salı parçalı bulutlu -0,48. Kocaeli pazar kapalı 3,68. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,85. Salı kapalı 4,19. Kırşehir pazar kapalı 4,63. Pazartesi kapalı 2,86. Salı hafif yağmur 0,97. Kırklareli pazar kapalı 2,84. Pazartesi az bulutlu 3,5. Salı kapalı 4,29. Kayseri pazar hafif yağmur 4,6. Pazartesi kar yağışlı 2,0. Salı hafif kar yağışlı 1,5. Kastamonu pazar parçalı bulutlu 2,67. Pazartesi kapalı 0,26. Salı hafif kar yağışlı 0,83. Kars pazar kapalı -0,48. Pazartesi parçalı bulutlu -0,33. Salı hafif kar yağışlı -1,27. İzmir pazar kapalı 10,89. Pazartesi açık 7,16. Salı kapalı 8,01. İstanbul pazar parçalı bulutlu 5,02. Pazartesi hafif yağmur 5,23. Salı hafif yağmur 4,1. Mersin pazar parçalı az bulutlu 13,49. Pazartesi kapalı 12,68. Salı az bulutlu 12,22. Isparta pazar parçalı az bulutlu 2,62. Pazartesi hafif kar yağışlı 0,74. Salı parçalı bulutlu -0,9. Hatay pazar az bulutlu 4,32. Pazartesi kapalı 4,97. Salı hafif yağmur 2,9. Hakkari pazar hafif kar yağışlı 0,62. Pazartesi hafif kar yağışlı 0,34. Salı kar yağışlı 0,55. Gümüşhane pazar hafif kar yağışlı -3,33. Pazartesi kapalı -3,76. Salı kapalı -3,39. Giresun pazar hafif kar yağışlı -4,93. Pazartesi kapalı -5,49. Salı kar yağışlı -5,9. Gaziantep pazar kapalı 5,41. Pazartesi hafif yağmur 5,65. Salı kapalı 5,27. Eskişehir pazar hafif kar yağışlı 2,45.
Pazartesi parçalı bulutlu 0,2. Salı kapalı 1,18. Erzurum pazar kapalı -1,97. Pazartesi kapalı -3,51. Salı kar yağışlı -2,45. Erzincan pazar hafif kar yağışlı 0,79. Pazartesi kapalı 1,11. Salı parçalı bulutlu 1,85. Elazığ pazar hafif kar yağışlı 1,5. Pazartesi hafif kar yağışlı 1,37. Salı hafif kar yağışlı 2,19. Edirne pazar kapalı 3,79. Pazartesi parçalı az bulutlu 4,24. Salı kapalı 5,44. Diyarbakır pazar kapalı 5,54. Pazartesi kapalı 7,35. Salı hafif yağmur 3,83. Denizli pazar kapalı 9,92. Pazartesi parçalı bulutlu 7,48. Salı parçalı bulutlu 5,99. Çorum pazar parçalı bulutlu 5,56. Pazartesi kapalı 1,49. Salı hafif kar yağışlı 0,75. Çankırı pazar kapalı 2,29. Pazartesi parçalı az bulutlu -0,74. Salı parçalı az bulutlu -1,12. Çanakkale pazar kapalı 3,29. Pazartesi hafif kar yağışlı 2,74. Salı kapalı 3,01. Bursa pazar hafif kar yağışlı 2,45. Pazartesi kapalı 2,62. Salı kapalı 2,44. Burdur pazar parçalı bulutlu 6,31. Pazartesi az bulutlu 5,29. Salı parçalı bulutlu 2,86. Bolu pazar hafif kar yağışlı 1,93. Pazartesi kapalı -0,19. Salı parçalı bulutlu 0,21. Bitlis pazar hafif kar yağışlı -0,23. Pazartesi hafif kar yağışlı -0,86. Salı kar yağışlı -0,4. Bingöl pazar hafif kar yağışlı 1,45. Pazartesi hafif kar yağışlı 0,96. Salı hafif kar yağışlı 2,23. Bilecik pazar hafif kar yağışlı 0,87. Pazartesi kapalı -1,86. Salı kapalı -0,74. Balıkesir pazar kapalı 3,8.
Pazartesi parçalı az bulutlu 4,63. Salı kapalı 4,39. Aydın pazar kapalı 9,15. Pazartesi açık 6,79. Salı kapalı 5,29. Artvin pazar hafif yağmur 6,76. Pazartesi kapalı 6,07. Salı kapalı 7,01. Antalya pazar hafif yağmur 13,69. Pazartesi az bulutlu 13,38. Salı açık 13,19. Ankara pazar parçalı bulutlu 5,05. Pazartesi az bulutlu 2,12. Salı açık 1,85. Amasya pazar hafif yağmur 8,43. Pazartesi hafif yağmur 5,11. Salı hafif kar yağışlı 4,18. Ağrı pazar hafif kar yağışlı eksi 0,68. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi 1,26. Salı hafif kar yağışlı eksi 0,42. Afyonkarahisar pazar parçalı bulutlu 4,33. Pazartesi kapalı 1,19. Salı parçalı bulutlu 1,12. Adıyaman pazar kapalı 5,67. Pazartesi hafif yağmur 3,76. Salı hafif yağmur 4,83. Adana pazar parçalı az bulutlu 14,89. Pazartesi hafif yağmur 13,2. Salı hafif yağmur 12,06. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 2. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 2. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 1. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 2. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 2. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 3. Batman, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 2. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2.
Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 3. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 1. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 2. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 3. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 2. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 1. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 2. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 1. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 2. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 1. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 3. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 1. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 1. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 1. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 2. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 2. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 1. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 2. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 2. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 2. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Adana, Hava Kalite İndeksi, 3. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.